Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci el bir bisiklet alırken nelere dikkat etmelisiniz? Bisikletten anlamayan arkadaşlar için bu videoyu çekiyorum. Tabii ki bisikletten anlayanlar nelere dikkat etmesini gerektiğini bilecektir. Öncelikle arkadaşlar ilk olarak lastik durumlarına bakmalıyız. Gördüğünüz gibi lastik durumlarımız iyi. Çok kabak olmayacak arkadaşlar ve de şu kenarlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın. Buralarda çıtıramalar olabilir. Bunda hafif var fakat çok aşırı şekilde çıtıramalar varsa bu lastik pek fazla gitmeyecektir. Sonrasında bakmanız gereken arkadaşlar vites aksamları. Bakın. Shimano değil, normal bir makara. Orta makara da aynı şekilde arkadaşlar. Bisikletimiz 21 vitesli bu arada. Genelde arkadaşlar bisiklet alırken dikkat ettiğiniz konu görüntü. Fakat görüntüden daha ziyade bakmanız gereken yerlere sizlere göstereceğim. Bakın. Vites kolları normal. Şöyle diyeyim arkadaşlar size. Shimano vites aksamı kullanılmamış. Lastikler iyi durumda. Bu bisikletin edeceği maksimum arkadaşlar 400 liradır. Yani 300 ile 400 arasında değişebilen bir bisiklet şu anda videoyu çekmiş olduğum. Shimano grup olsaydı üzerinde bu fiyat biraz daha artacaktı. Aynı zamanda jantlara da bakıyoruz arkadaşlar. Jantlarımız normal. Duble jant olsaydı yine fiyat olarak fark edecekti. Bisikletin öncelikle lastiklerine bakacaksınız. Sonra vites aksamlarına, sonra vites kollarına. Sonrasında uygulamalı olarak bir işlem göstereceğim arkadaşlar sizlere hemen. Arka frene basıp bırakıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu işlemi yapıp tekerleği böyle çevireceksiniz arkadaşlar. Tekerlek rahat dönüyor mu bakmanız gerekiyor. Bakın. Hafif sürtme var. Yani jantımızda akort var arkadaşlar. Buna da dikkat etmelisiniz. İki tekerleği de arkadaşlar frene şu şekilde basıp böyle çevirmeniz lazım. Bakın görüyorsunuz dönmüyor. Yani ön tarafta da bu şekilde olduğunu düşünürsek bu bisikletteki masraf hemen hemen 50 lira arkadaşlar akortları. Jantlarımızı da kontrol ettikten sonra fren kısımlarına kontrol ediyoruz arkadaşlar. Bakın plastik olması ve de şu iki çizgiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sağlam plastiklerden, yani bu frenler gayet güzel bizim için. Tabii ki alüminyum olması daha da önemli. Kadromuz arkadaşlar demir. Tabii ki de alüminyum bir kadro bisikleti 700-800'den aşağı alamazsınız.
Bunları yaptıktan sonra binip test sürüşü yapmalısınız arkadaşlar. Boşluklarına, göbek boşluklarına dikkat etmelisiniz. Ön frene basıp şurayı sallayarak burada sıkıntı var mı onu öğrenebilirsiniz. Göbekleri şöyle tekerleği salladığınızda buradaki boşluklara bakabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbirinde boşluk yok. Eğer buralarda boşluk olsaydı hemen hemen masrafımız 100 lirayı bulacaktı arkadaşlar. Bu bisiklette sadece görmüş olduğunuz gibi akort ayarlarında bir problem var. 50 liralık bir masraf var arkadaşlar. Böyle bir bisiklete verebileceğiniz rakam maksimum 350 lira olmalı. Profesyonel bisiklet düşünürseniz tabii ki de ikinci elini 1000 liradan aşağı bulma şansınız yok. Daha fazla bilgilendirme ve bisiklet videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.